Merhaba sevgili ICTMedia TV izleyicileri. Bir Teknokentler Konuşuyor programıyla yine beraberiz. Feridun merhaba, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Bugün yine Niğde serimize devam ediyoruz. Niğde Teknopark'a uzanacağız.
Evet.
Değişik bir firmaya gidiyoruz bu sefer. Çocukluğundan beri bilgisayar ve bilgisayar oyunlarıyla haşır neşir olmuş bir Z kuşağı da diyebileceğimiz Kaos İnteraktif firma sahibi Emre ERTANA Bey ile röportaj yapacağız.
Evet.
Emre Bey merhaba.
Merhabalar.
Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. İyi yayınlar.
İyi yayınlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Evet Emre Bey, Niğde Teknopark'ta neler yapıyorsunuz? Bize biraz Kaos İnteraktif firmanızdan bahseder misiniz? Firmanın ismi neden Kaos?
Evet, ben de çok merak ediyorum. Z kuşağı olduğunuz için mi kaos?
Z kuşağı diye anons ettik ama doğru mu anons ettik? Yaş kaç Emre Bey?
Yaşım şu an 19. Hani bir yıldır yaklaşık firmayla birlikte hani Kaos İnteraktif şu an bir yaşında. Bir yıldır bu işlerle uğraşıyoruz. Firma adı Kaos olarak aslında benim ilk oyun projemin adı Kaos Online isminde bir oyundu.
Evet.
Hani aslında ismini o şekilde yapacaktım. Sonra hani değiştirdim falan filan derken firma adı bu şekilde kaldı.
Evet.
Ben de hani yeni bir isim bulmak için uğraşmadım. Öyle gitti. Ondan sonra yaptığımız işlere gelecek olursam genel olarak bilgisayar tabanlı, hayatta kalma oyunları, böyle açık dünya oyunları yapıyoruz. Şu an halihazırda bir tane aktif bilgisayar oyunumuz var. Bu da şu an Türkiye çapında ve başlıca yabancı ülkeler olmak üzere 2-3 ülkede daha oynanıyor. Başka detay vereyim. Mesela ben yaklaşık 6-7 yıldır bilgisayar oyunlarıyla uğraşıyorum. 7 yıl boyunca hani böyle kendimi geliştirme fırsatım oldu. Hani okuldan da biraz feragat ettim yani yalan söylemeyeyim şimdi. Şu an hayalimden peşinden böyle ufak ufak koşuyorum şu an. Bu şekilde anlatabilirim.
Okul hangi okul Emre Bey? Mezuniyet?
Niğde Yavuz Sultan Selim Anadolu Lisesi'nden mezun oldum bu yıl.
Çok güzel.
Şu an aynen öyle üniversite sınavımız var. O şekilde devam ediyor.
Emre Bey dinlerken bu Amerika'daki bu işte Facebook, ondan sonra Steve Jobs falan, hani bunlar da garaja kapanıp icatlar yapmışlar.
Evet.
Emre Bey de 13, 12, 13 yaşından beri anladığım kadarıyla bu bilgisayarlarla kodlamayla haşır neşir oldun galiba.
Aynen öyle.
Sonra okula astık diyorsun, oyun çıkarttık. <laughs>
Aynen öyle.
Peki ailem bu konulara nasıl yaklaşıyor?
Okul olduğu zamanlar daha ben küçükken hani bilgisayarla hani iş mi olur falan filan muhabbetler oluyordu. Hani oynamamı hiç istemiyorlardı. Bilgisayar falan yasaklanıyordu ama ben hani bir türlü kaç edip yani yine yapmaya devam ediyordum.
Çok güzel. Peki mesela 12-13 yaşında kodlama yapıyor muydun yoksa sonradan mı o işlere döndün?
Aslında ben ilk 12-13 yaşıma kadar bilgisayar oyunu oynuyordum. Ondan sonra bir merak sardı beni. Bu oyunlar acaba nasıl yapılıyor diye. Ondan sonra bir araştırmaya başladım. Öyle öyle geliştire geliştire sıfırdan öğrene öğrene hani hiçbir eğitim almadım diyeyim. Daha doğrusu YouTube videoları falan olsun. Öyle öğrene öğrene devam ettim.
Şu anda hiçbir bu kodlama ilgili eğitim almadan mı bu oyunları yazdın Emre?
Hiçbir eğitim almadım. Yani sadece YouTube falan. Bir de araştırmalar sayesinde öyle oldu.
Oo, çok güzel ya. Süper.
Yani sadece oyun oynamamış, araştırıp yazmaya başlamış.
Şimdi bundan iki dönem önceki Amerikan Başkanı Barack Obama'nın bir konuşmasını dinlemiştim. Orada Amerika'da İcat Haftası diye bir hafta var. Biliyor musun? Orada da genç nesillere, çocuklara diyor ki sadece bilgisayarla işte oyunlarla oynamayın. Onları icat edin. Yeni oyunlar yazın. Galiba sen de o yaşlarda Obama'yı mı dinledin? Ne yaptın? Sadece oyun oynamayın bir de icat yapayım dedin.
Aynen biraz öyle oldu.
<laughs> Çok güzel, çok güzel. Evet Feridun Bey buyurun.
Emre Hocam, şimdi sen alaylısın. Oyunu da geliştirmişsin. Ha, Türkiye'de değil, birkaç ülkede de oynanıyor. Şu anda bir ekibin vardır diye düşünüyorum artık.
Aynen. Başta tektim ama ondan sonra şu an 4 tane aktif olarak beraber çalıştığım ekip arkadaşlarım var. Hani şu an birlikte devam ediyoruz onlarla birlikte.
Teknokent nereden geldi aklına? Teknokent'te böyle bir iş yapmak?
Ben internette şirketi kurduktan sonra araştırıyordum acaba hani nasıl bir teşvik alabilirim gibi. Ondan sonra teknoparkları gördüm. Ondan sonra Niğde Teknopark'ın web sitesini ziyaret ettim. Orada ön başvuru formu vardı. Onu doldurduktan sonra bizim Teknopark'ın genel müdürü Rıfat Battaloğlu bana telefon etti. Ben genel müdür telefon edince biraz şaşırdım. Kendisi bilgisayar oyunlarına biraz düşkün olduğu için bu konuyla bizzat kendi ilgilenmek istemiş. Ondan sonra onunla birlikte bir toplantı yaptık. Ondan sonra da Teknopark'a öyle katıldık.
Vay. Peki şimdi ilkokulda oyun oynarken aile bilgisayarı yasaklıyordu ya. Şimdi anne baba nasıl yaklaşıyor şirket sahibi olunca?
Benim aslında şöyle söyleyeyim, şirketi kurduğumdan 18 yaşına girdikten bir ay sonra ben şirket kurdum. Anneme babama söylememiştim daha kurduğumu. Çünkü <laughs> Daha yeni vergi mükellefi olmuştum. Haberleri yoktu. Ben Teknopark'a girdikten sonra Rıfat Hocam sayesinde söyledim. Öyle alıştıra alıştıra söyleyince pek de etkisi olmadı. Ondan sonra sıcak bakmaya başladılar.
Çok iyi ya.
Evet.
Peki Emre, oyunundan bahseder misin? Oyunun ismi Warriors Online galiba, değil mi?
Aynen. Oyun genel olarak aksiyon, hayatta kalma oyunu diyebiliriz. Hani ismi aslında biraz İngilizceden geliyor.
Evet.
Hani daha çok dünyaya hitap etmesi için hani yabancı ismi seçtik. Yani telaffuzu da kolay olsun diye. Oyunda başlıca karakter oluşturuluyor. Açık dünyamız var. Sınırsız ölçekli bir harita. Bu haritada biraz daha bilim kurgu, ileriye dönük bir oyun size sunuluyor. Bu oyunda hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Yağmalama sistemimiz var. Lootlanılıyor belki bilirsiniz.
Hı hı.
O şekilde gerek araçlar var. Aksiyon dolu bir oyun oyuncular bekliyor.
Peki nasıl oynanıyor? Nerelerde var bu oyun? Steam'de falan var mı? İndirilebiliyor mu?
Şu an Steam'den, aynen Steam'den anlaşmamız var. Steam'den indirilebiliyor. Kendi web sitesi üzerinden de indirilebiliyor. Oyunu indirmek tamamen ücretsiz.
Peki. Ücretsize parayı nereden kazanıyorsun Emre?
Bizde de oyun içi satış mantığı var. Hani oyun içinde bazı ürünlerimiz paralı. Onlara parayla ulaşabiliyorlar.
Ha, süper. Para kazanıyorsun o zaman.
Aynen.
<laughs> Peki şeyi soracağım. Firmanı ya da oyunu satın almak isteyen Teams ya da Zignat gibi firmalar var ya, uluslararası oyun platformları. Talepleri geldi mi böyle talepler?
Aslında doğruyu söylemek gerekirse hani o işlerle pek ilgilenmiyorum. Hem de hani teklif eden de gerçi öyle pek çok bir olmadı. Hani olana da zaten sıcak yaklaşmıyorum. Çünkü benim sevdiğim bir iş bilgisayar oyunu. Hani bırakmayı da düşünmüyorum o yüzden.
Ya bu oyunu satarsın, yeni oyun yazarsın.
Yani aynen öyle de olabilir aslında ama hani bir şirket satışı falan öyle şeyler düşünmüyorum şu an.
Ya mesela şeyi biliyorsundur. Peak Games'te bir firma vardı Ankara ODTÜ Teknokent'te. Onlar kaça? 1.6 milyar dolar değerlemeyle satıldı değil mi?
Evet. Evet, evet. İyi, iyi fiyata sattılar.
Çok iyi fiyata satıldı. Yani öyle düşünmek lazım. Oyunu satarsın, yine yeni oyun yazarsın. Fikir sende çünkü.
Aynen öyle.
Ha, süper.
Yani işin eğitimini almadan bu kadar güzel bir oyun geliştirmişsin. Şirket kurmuşsun anne babanın haberi olmadan. <laughs> Bence bu oyunu da satıp yeni oyunlara yelken açmalısın.
Aynen öyle.
Hiç alışık olmadığımız bir şey değil mi? 19 yaşında.
Evet, ben ilk kez şimdi ya şeyi üzülüyordum ben Emre. Hep haberleri falan izlerken niye Türkiye'de böyle genç dimalar işte acayip işler yapmıyorlar diye. Ama işte şimdi ilk kez karşımızda hem de Niğde'den <laughs> vallahi tebrik ediyoruz seni.
Evet. Biz de şaşırdık. <laughs>
Çok teşekkür ederim.
Yani şimdi anne baba da hani standart Türk ailesi gibi işte oğlum bilgisayar bırak, ders çalış, üniversiteye hazırlan.
Memur ol. Sonra.
<laughs> Aa, süper. Tebrik ediyoruz tekrar tekrar.
Emre, bu oyunu satarken ya da geliştirirken zorlandığın herhangi bir nokta oldu mu?
Başta çok zorlandım, hani hem daha pek bir yazılım bilgisi bilmeden başlamıştım bu işe. Ama hiç pes etmeden her zaman araştıra araştıra hani bir oyunu ben komple sıfırdan geliştirdim. 5 yılını falan aldı toplam geliştirme. Ama hiçbir zaman pes etmedim. Hani severek yaptığım için benim için hiç sıkıntı olmadı. Hissetmedim bile zamanın nasıl geçtiğini.
Çok güzel. Peki şeyi düşünüyor musun? Üniversiteye gitmeyi, bilgisayar okumayı, yazılım mühendisi falan öyle şeyler düşünüyor musun?
Pek sıcak bakmıyorum ama yine ailem biraz o konuda hani <laughs> illa okumamı istiyor. Yani mecbur olarak okuyacağım diyeyim.
Evet.
<laughs>
Peki senin gibi oyun geliştirmek isteyen ya da aklında böyle fikri olan arkadaşların önünü açmak adına nasıl bir çalışma yapılmalı? Yani şöyle çalışmalar olsa Türkiye'de daha fazla oyun çıkar, daha fazla oyun yazan arkadaş çıkar, genç çıkar diyebileceğin şeyler var mı?
Aslında hani meraklı olanlar şu an bazı açık kaynak kodlu oyun motorları var. Onlar üzerinden kendi çalışmalarını yapıyorlar. Aslında hani teknoparkları veya TÜBİTAK denemelerini tavsiye ederim. Hani lisans mezunları için TÜBİTAK öneririm. Onun haricinde hani zaten bu işe yapmak isteyen arkadaşlar bir türlü yapıp hani ulaşılıyor kendine.
Peki Emre, bundan sonraki plan ne? Önümüzdeki 3 yıl, 5 yıllık plan yaptın mı? Hedef koydun mu kendine?
Açık konuşayım, hani plan yapacak vaktim de yok, hani düşünemiyorum da ama aktif olarak şu an bir oyunla daha uğraşıyorum. Hani ekstradan bir oyunumuz daha çıkacak.
Ben oyun yazıyorum diyorsun. Şu an plan falan yapmıyorum.
Oyun harici 2-3 tane daha projemiz var, evet.
Aa, süper ya. Çok tebrik ediyoruz sizi Emre Bey.
Benim soracağım bir şey yok. 19 yaşında bir genç oyun geliştirmiş ve dünya kullanıyor.
Şimdi yayına bağlanmadan önce Feridun'a espri yapıyordum. Şimdi Feridun, Türkiye'nin Elon Musk'ına bağlanacağız. O da işte <laughs> 12-13 yaşındayken oyun yazmaya başlıyor. Ondan sonra işte bildiğim kadarıyla oyunu satıyor. O oyunu sattıktan sonra da acayip bir şey oldu biliyorsun. Doğru hamleler, doğru asansörlere binerek. İnşallah senin yolunda o şekilde kariyerin olur. Türkiye'den de neden bir Emre Musk çıkmasın diyorum.
Bir unicorn daha çıkmasın. <laughs> Evet.
<laughs> Biz sizin gibi Z kuşağını gerçekten destekliyoruz ve Z kuşağında gerçekten ben çok olumlu, pozitif düşünüyorum Z kuşağı ile ilgili.
Evet.
Bizim Z kuşağımızın öbür ülkelerdeki Z kuşağına göre çok hızlı yol kat edeceğini düşünüyorum. İnşallah da öyle olur.
Evet inşallah.
Evet Emreciğim, son olarak seyircilerimize aktarmak istediğin bir konu var mıdır?
Özellikle yani bilgisayarla uğraşan yazılımcı arkadaşlarım için hayallerinin peşinden koşmalarını, sonuna kadar gitmelerini tavsiye ederim. Bu kadar diyeceklerim.
Evet, çok teşekkür ederiz Emre.
Evet Feridun'cum, senin aktaracağın bir şey var mı?
Yok, çok <laughs> kalmadı.
Aktaracağım bir şey yok diyorsun. <laughs> Evet sevgili izleyiciler, geçen hafta dediğim gibi değişik bir konu ve konuyla beraber olacağız demiştik. Hakikaten bizim için de değişik oldu. Ben Emre'nin 19 yaşında olduğunu ve oyun yazdığını ve üniversite mezunu olmadan ortaokuldan itibaren oyun kodlaması yaptığını bilmiyordum. Ben de yayında öğrendim. Ve yazdığı oyun, yaptığı oyun Türkiye ve 3 ülkede oynanıyor. Steam gibi platformlarda kullanılıyor. Gerçekten Türkiye'de çok gizli cevherler var.
Evet.
Ben bunu gördüm ve önümüzdeki günlere umutla bağlanıyorum.
Evet.
Önümüzdeki hafta yeni bir konuk ve konuyla bir araya gelmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.